Hazır mıyız?
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, biz onu seviyoruz çok. Seviyoruz, seviyoruz. Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Biz de çok seviyoruz. Saygılarımla.
Her şey, her şey senin için, dualarım, duygularım, düşlerimde bakışların,
Hep seni söylüyor şarkılarım. Her şey, her şey senin için,
dualarım, duygularım, düşlerimde bakışların,
hep seni söylüyor şarkılarım.
Umurumda değil kim duyarsa duysun, varsın olsun kim görürse görsün. Bırak gitmeyi kolay mı sanıyorsun?
Söyle sevgimi herkes duysun. Hazır mıyız? Gençlik! Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum çok. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Hazırız. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, biz onu seviyoruz çok. Seviyoruz, seviyorum, seviyorum çok.
Her şey, her şey sizin için. Dualarım, hayallerim, arzularım, gözyaşlarım hep sana olacak sarılışlarım. Her şey, her şey sizin için.
Sizin için her şey. Sizin için. Sonuna kadar sizin için. Ömrümüzün sonuna kadar sizin için. Allah başımızdan eksik etmesin Sayın Cumhurbaşkanım.
Hep sana olacak sarılışlarım.
Çok teşekkürler.
Boş ver, boş ver, ne derlerse desinler. Saklama sen de bunu, söyle bilsinler. İsterse bizi vurup öldürsünler, İnan bu aşkımı silemezler.
Hazır mıyız gençlik? Şimdi bütün Türkiye duysun.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara,
Sormayanlara.
Biz sizi seviyoruz çok. Ne kadar seviyoruz? Bir daha, bir daha. Sizleri çok seviyoruz. Allah razı olsun.
Cengiz Kurtoğlu'na bir alkış rica ediyoruz lütfen. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Müsaadenizle saygılar, saygılar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Cengiz Bey, saygılarımızı uğurluyoruz. Günün anısına hediye takdimi olacaktır. Hediye takdimi için sevgili öğrencilerimiz Sevda Nur Kılıç ve Zeynep Küçüksüzen'i davet ediyoruz ve Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanımız Eyüp Kadir İnan'ı da sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız, sevgili gençler, 2002 yılında AK Parti iktidara gelene kadar 75 olan üniversite sayısı Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla 2023 yılında 209'a çıkmıştır ve üniversitelerin kuruluş yılları ve logoları şu anda hediye edilen tabloda görüyorsunuz.
İşte gençlere verdiği önemin karşılığı gençlerin ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Sen yalnız değilsin, yolumuza çıkamaz hiç kimseler. Yüzyılın gençliği yer gök inlesin, bir vatanın kaderini genci seçer.
Ve son bir hediyemiz daha var sevgili gençlere, teşekkür ediyoruz. Evet, Gençlik Kolları Başkanımızın kalmasını rica ediyoruz. Sevgili öğrencilerimizi yerlerine uğurluyoruz. Sevda Nur ve Zeynep, teşekkür ederiz, sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanımız, sevgili gençler, şimdi de milli sporcumuz ilk Türk Formula 2 pilotu Cem Bölükbaşı'nın 2022 Formula 2. Dünya Şampiyonası'nda kullandığı kaskı Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye edecek sevgili Cem.
Milletimin evladı.
Bir alkış rica ediyoruz lütfen sevgili gençler.
Yerde gökte denizde izimiz var, bize güvenen bir liderimiz. Başarılarımız dünyayı özendirir. Her genç vatan için önemlidir.
İşte gençlere inanan, her zaman gençlerin yolunu aşan, gençlerin ve Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Bizi davamız hırslandırır. Bir toplumu gençlik güçlendirir. Omuz omuzayız vatanın çocukları. Başarımız hilal bitirse yıldızları. Bizi yıldıramaz hiçbir mücadele. Kesilen yerde yeşerir tohumlarımız. Sana ihtiyacımız var, bir parçamızsın sen de bizim. Başımız dik, alnımız ak, ak gençleriyiz biz her bir ilin.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Cem. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz.